üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten bir Dubai çikolatasıyla yola devam ediyor. Açıyoruz. O sandığım Dubai çikolatasıysa içi çok güzel. Kırıyoruz. Yani çok da değil ama yani tadı önemli zaten. Hmm. Tadı çok güzel. Bu arada öbürkü videoma söylemiştim zaten. Şey, ayıyı söylememiştim. Karşıla gelince bir tane daha Dubai çikolatası yiyeceğim diye. Şimdi söyleyeceğim. E, kaç like olsun? Öbürkü videoya on like atmıştınız. Hadi bu sefer de dokuz olsun. dokuz dokuz. Bay bay.